Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Bu videoda sizlere iki bin yirmi üç yılının gökyüzünün burcunuza nasıl yansıyacağından bahsetmek istiyorum. Öncelikle hepinize harika bir yıl diliyorum. Kalbinizdekilerin gerçekleşeceği, sağlıklı, neşe dolu ve mutlu bir yıl olsun. Sevgili arkadaşlar, oldukça e, büyük ve önemli değişimlerin yer alacağı bir yıla giriş yapıyoruz. Ve bu yıl hakikaten e, hepimiz için iki bin yirmi dörde bizi taşıyacak majör temaların açığa çıkacağı bir süreç olacak. Bakalım bunlar burcunuza nasıl yansıyacak? Öncelikle şans ve fırsatlardan bahsetmek istiyorum. Bu yıl şans ve fırsatlar yıldızı Jüpiter Koç burcundaki geçişini sürdürüyor sevgili arkadaşlar. İlk beş ayında yeni yılın Koç burcunda e, transit etmeye devam et, edecek. E, geçtiğimiz iki bin yirmi iki yılının Haziran, Mayıs-Haziran aylarından itibaren sürdürdüğü bu geçişi önümüzdeki iki bin yirmi üç Mayıs'a kadar sürdürüyor olacak. Ve bu süreç içerisinde siz e, para konularını, e, maddi konuları, finansal e, meseleleri daha e, elbette güçlü bir şekilde ele almak ve yönetmek durumundasınız. Sevgili arkadaşlar, paranın belki e, volümünün arttığı ya da kazanmak üzere daha fazla para kazanmak, bütçeye daha fazla gelir e, katmak e, konusunda e, atılımlarınız olmuş olabilir. Belki bu ticari bir iş ve atılım veya bir iş ortaklığıyla, işbirliğiyle sürdürülen bir atılım veya var olan mesleğiniz içerisinde yeteneklerinizi ve becerilerinizi destekleyen başka konulardan yardım aldığınız kişisel gelişimle birlikte becerilerinizi paraya çevirmek üzere atılım yaptığınız bir yıl. Jüpiter Koç'ta oldukça cesaretli, gözü pek, lider ve öne atılabilecek bir enerji. Dolayısıyla bu konu özellikle Mayıs ayına kadar zihninizde, ruhunuzda, günlük ortamınızda, gündeminizde olmaya devam edecek. Jüpiter on altı Mayıs'tan sonra Boğa burcuna geçecek sevgili arkadaşlar ve toprak elementinde yer alan Boğa burcu burcunuza oldukça güzel bir element bazında destek veriyor. Ve bu geçiş sizlerin uzakları, uzun yolculukları, yabancı ülkeleri sembolize eden alanınızda yer alacak. Dolayısıyla bu süreç içerisinde yurt dışı ile bağlantı kurmak isteyen sevgili Başaklar için harika bir fırsat var. Bu akademik çalışmalar olabilir sevgili arkadaşlar. Yurt dışı ile ticaret olabilir, yerleşmek veya ülke değiştirmek için yapacağınız başvurular olabilir. Jüpiter bu isteği getirebilir içinize veya bu konuda yapacağınız girişimler varsa bunlarla ilgili size elbette önünüze daha rahat bir akış sağlayacaktır. Bir yandan da elbette eğitimler, akademik konular, mesleki alanınıza destek verecek eğitimler alınabilir. Bu alanda başarı yakalanabilir. Ve elbette resmi kurumlar, belki devlet katında yapılacak işler, başvurular, resmi başvurular, belgeler onaylanacak herhangi bir belge, mahkeme veya hukuki süreçler içinde sizin için şanslı bir dönem başlıyor. Burada faaliyetleriniz varsa, burada işleriniz varsa Jüpiter size bu alanda mutlaka destek getirecektir. Ve elbette yaşam amacınızın, hayata bakış açınızın bir anlamda değişebileceği zamanlar sevgili arkadaşlar. Bir arayış içerisine girebilirsiniz. Belli bir kültür alanında yaşam tarzını değiştirerek yeni bir yaşam felsefesi, ideali, hayaliyle bu yıl kendinizi yukarı çekebilirsiniz. Kişisel gelişiminizi bu anlamda buraya yönlendirebilirsiniz. Yabancı diller öğrenebilir, belki bilginizi daha entelektüel düzeyde arttıracak bir çalışma içerisine girebilirsiniz ve bilgi paylaşımı yapmak, insanlarla bir, bu noktada bir network kurmak, belki web siteleri, sosyal bloglar, web siteleri üzerinden yapılacak satış işleri, tanıtım, kampanya, promosyon, lansman, reklam işleri veya insanlara ulaşmak istediğiniz her konuda Jüpiter size bu yıl destek verecek. Ve elbette her yıl olduğu gibi biraz da mücadele ve çaba alanlarımız var. Çok doğal. Dolayısıyla Satürn biraz daha karmik olarak bizi yapmamız gerekenlere mecbur bırakarak yönlendiren bir gezegen. Bu yıl burç değiştirecek. yedi Mart'ta artık Balık burcuna geçiyor sevgili arkadaşlar. Ve Satürn'ün Balık burcuna geçişiyle birlikte üç yıl boyunca sizler için bu geçiş evlilik, uzun süreli ilişkiler, iş ortaklıkları ve işbirlikleri alanında yer alacak. Dolayısıyla deneyime dönüşen, farkındalıklar yaratan, dersler getiren, bizi olgunlaştıran temaları siz ilişkiler alanında yaşayacaksınız sevgili Başaklar. Ve bu elbette bu süreçte e, evlilik yapmak, e, evlenmek, yuva kurmak oldukça e, mümkün. Ama aynı zamanda evliliği e, hala sürmekte olan, evli olan sevgili Başaklar için de bu dönem içerisinde evlilik içerisinde sorumlulukların arttığı bir süreç olabilir. Karşılıklı aslında sorumluluğu iki tarafında üstlenmesi gereken bir durum olabilir. Çünkü Satürn balıkta çok fazla rahat ettiği bir yerleşimde değil sevgili arkadaşlar. Bu bir anlamda balığın aslında sınırları olmayan tarafına Satürn'ün sınırlarının girmesi demek. Bu da demek oluyor ki evlilik içerisinde belki bu ana kadar çok hani toleranslı, karşı tarafın eksikliklerini tam- tamamlayan, onun güçsüzlüklerini gördüğünüz ve sürekli destek olduğunuz, omuz verdiğiniz, dinlediğiniz, merhamet ve tolerans gösterdiğiniz bir süreç geçirdiniz. Fakat Satürn buraya gelince biraz karşıdan da destek almak gerekecektir. Ve bir anlamda bu e, ilişkide birbirinize elbette tek taraflı değil iki taraflı destek vermek anlamına geliyor. Ve bir anlamda baktığınız zaman fedakarlık ettiğiniz her şey, kendinizden e, aşırı verdiğiniz her şey, böyle bir davranış ve e, tutum kalıbı içerisindeyseniz Satürn bununla ilgili güçlü bir farkındalık yaşatacaktır. Bu illa evlilikte olmayabilir. Sosyal hayatta, yakın çevrenizdeki ilişkilerde, birebir kurduğunuz iletişimde ve ilişkilerde sizi güçsüz bırakan, zorlayan, sizden çok fazla götüren ne varsa duygusal, fiziksel, maddi, manevi, Satürn Balık burcunda bu anlamda sizleri biraz daha güçlenmeye ve e, ayakları yere sağlam basmaya doğru götürecektir diye düşünüyorum. Elbette burada aynı zamanda işbirlikleri, hukuki süreçleri, resmi konuları sembolize eden bir alan da olduğu için yeni iş ortaklıkları, işbirlikleri kurulabilir. Ciddi bir mesleki ya da kariyer atılım yapmak üzere yakınlarınızdan, yakın çevrenizden, eşinizden, iş ortağınızdan destek görmek ihtiyacı olabilir. Tüm bunları elde edeceğinizi düşünüyorum. Ama bir anlamda e, genellikle Satürn hani sallanan dişi e, çıkaran da bir e, sembolizm. Dolayısıyla burada e, ilişkilerde, özel ilişkilerde bir süredir çok yerinde gitmeyen, zorlandığınız temalar varsa bu da su yüzüne daha fazla çıkacaktır. Elbette halledilmek üzere. Dolayısıyla bunu halledebilmek için dediğim gibi hayır demeyi belki ya da e, sınırları iyi çizmeyi, gerçekçi olmayı, ilişkiye gerçekçi bir bakış açısıyla sorun çözen, e, yapıyı sağlamlaştıran bir bakış açısıyla davranmak ve bu anlamda sorunları çözmek oldukça önemli olacaktır. Karşınızdaki de- kişinin dediklerine kulak tıkamayın ya da siz de demek istediklerinizi dile getirin. İlişkide gerçekleri görmemezlikten gelenler varsa bu konuda hani açıkçası belki biraz e, ilişkileri yıpratacak tarafın biraz kafayı kuma sokmak olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bu dönemde elbette bir de tutulmalar e, var. Her yıl olduğu gibi bir burç aksında tutulmalar olur. Boğa ve Akrep aksındaki tutulmalar bu yıl ay tutulmaları olarak yaşanacak. Ama bir de ikinci bir tutulma aksı ön plana çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bu da Koç ve Terazi aksında olacak ve güneş tutulmaları Koç ve Terazi aksında gerçekleşecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yıl yok yok. Hani bir Set tutulma Boğa Akrep aksında gerçekleşirken yetmiyormuş gibi bir de ikinci bir cephe açılıyor. Tutulmalar her zaman güçlü değişimleri, başlangıçları ve bitişleri sembolize eder. Bakalım bu yıl tutulmalar sizi hangi alanlarda başlangıçlara, değişimlere taşıyacak? Sevgili arkadaşlar, yirmi Nisan'da Koç burcunda oldukça güçlü Jüpiteryen etkili bir şans ve fırsatlar yıldızı Jüpiter etkili bir tutulma var. Güneş tutulmaları güçlü birer yeni ay, yeni ay enerjisi yansıtır ve bu tutulma sizlerin finansal alanınızda yer alacak ve maddi konularda sizi güçlendirecek, yeniliklere ve fırsatlara ulaştırmak üzere size, sizi harekete geçirecektir. Krediler, borçlar, vergi, sigorta, miras konularıyla ilgilenebilir, yatırımlar yapabilir, ticari girişimlerde bulunabilirsiniz. Atılım zamanı diyebiliriz. beş Mayıs'ta gerçekleşecek olan Akrep'teki ay tutulması sevgili arkadaşlar sizlerin iletişim alanında ve yakın ilişkiler alanında gerçekleşiyor. Kardeşler, yakın akrabalar, komşular, okul arkadaşları veya her gün yazıştığınız, görüştüğünüz insanlar alanında gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu yakın ilişkilerde çözülmesi gereken krizler, duygusal bir takım temalar olabilir. Çünkü akrep bir anlamda güven, güven bulmak isteyen, istikrarlı ilerlemek ve aynı şekilde konfor alanlarını tutmak isteyen bir burç olduğu için belki kardeşler ve yakın çevreyle ilgili ilişkilerde onların güven ve konforda olması için çaba sarf edilebilir ve e, ne olursa olsun e, bir anlamda birbirinize destek olmanız gereken bir süreç olabilir. Elbette eğitsel konular, sınavlar, yolculuklar, ulaşım, taşınma konuları gündeme gelebilir. Araçlar, aletler, eskiyen ne varsa belki yenilenmek ve daha iyi çalışır duruma getirilmesi söz konusu olabilir. Tabii yer değiştirmek, taşınmak, ortam değiştirmek, yeni bir şubeye, yeni bir şehre taşınmak, yer değiştirmek bu anlamda ön planda. Sonbahardaki tutulmalar arkadaşlar, on dört Ekim'de bir terazi burcunda yine güneş tutulması var ve yine bir güçlü başlangıç alanındayız. Bu da para kaynakları alanınızda. Dolayısıyla aynı şekilde yirmi sekiz Ekim'de ki tutulmada yine resmi işleri, hukuki süreçleri sembolize eden alanda. Demem o ki bu yılki tutulmalar finansal olarak sizleri daha güçlü bir konuma getirecek veya da buna ulaşmak için neler yapabileceğinize ışık tutacak. Daha fazla gelir elde etmek için oldukça motive olacaksınız ve e, atılımcı olacaksınız ve bir yandan da sevgili arkadaşlar bu dönem içerisinde elbette e, para konularının yanı sıra iletişim ve ilişkiler, e, nasıl iletişim kurduğunuz, zihninizi kullanarak nasıl e, atılım yaptığınız, eğitsel konularla kendinizi nasıl desteklediğiniz, şehir dışı ve yurt dışı konularıyla belki güç kazandığınız bir sürece işaret ediyor. Sevgili arkadaşlar, bu yıl e, gökyüzünde değişimlerin en büyüğü Plüton'un burç değiştirmesiyle gerçekleşecek. iki bin yirmi üçten iki bin kırk dörde kadar yirmi yıl çok uzun bir süre Plüton Kova burcunda transit yapacak. Normalde on üç on dört yıl kaldığı bir burçta bu sefer yirmi yıl kalacak yörüngesindeki dengesiz dönüşler nedeniyle ve bu yirmi dört Mart'taki geçiş sevgili arkadaşlar, bu uzun transit Plüton'un sembolize ettiği güçlü dönüşümleri ve değişimleri hayatımızın hepimizin bir alanında nereye düşüyorsa orada bizlere yansıtacak ve elbette Kova burcundaki bu geçiş hem zihinsel olarak hem bireysel olarak hepimizi çok daha fazla teknolojik yeniliklere açık, bireysel bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü oldukça önemsediğimiz ama aynı zamanda bir gruba e, entegre olarak insanlarla, ekiplerle bir arada e, nasıl e, o alan içerisinde birbirimizi anladığımız, ifade ettiğimiz aynı düşünce ve bakış açısı, hayata bakış açısı, hayat kültürüyle nasıl bir arada olduğumuzu sembolize edecek bu konular. Ve bu geçiş sizlerin günlük hayatı, çalışma hayatınızı, mesleki becerilerinizi sembolize eden alanda yer alacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl çalıştığınız, çalışmayla ilgili prensipleriniz, iş hayatınızı veya meslek yaşamınızı nereye taşımak istediğiniz ve belki bireysel ve bağımsız çalışmak isteyeceksiniz ya da daha özgür kaldığınız bir iş ortamında daha rahat edeceğinizi göreceksiniz. Hani bu konudaki prensipleriniz, ilkeleriniz değişiyor olacak ve kendinize bir çalışma prensibi ve çalışma kriteri edinebilirsiniz bu yirmi yıllık çok uzun süreç içerisinde. Ve ayrıca elbette mesleki becerilerinizi daha teknolojik, daha bilimsel, daha belki yeniliklerle, inovasyonlarla bezeyeceğiniz, becerilerinizi bu anlamda geliştireceğiniz, kendinize yeni beceriler katacağınız bir süreç. Elbette çalışma saatleriniz değişebilir. Daha özgür, daha relax bir çalışma düzenine geçmek isteyebilirsiniz. Ama aynı zamanda elbette burası sağlık alanı. E, kovanın sembolize ettiği damarlar, ayak bilekleri e, ve e, aslan kova aksı her zaman kalp, damar e, ve omurgayla çok alakalıdır. Bu alanlarda kendinize dikkat edin, iyileştirici e, önlemler alın e, diyoruz.
Gökyüzünde bir de bu yıl yine yok yok kategorisinden Venüs, ilişkiler ve para gezegeni sevgili arkadaşlar yirmi dört Temmuz beş Ekim arasında gerileyecek. Ve e, kolektif olarak Venüs gerilediği zaman elbette ilişkiler birazcık Arap saçına döner. Aslan Burcu da zaten kalple, aşkla, romantizmle, yaratıcılıkla oldukça alakalı. Dolayısıyla ilişkileri birazcık hani çorbada bir sinek olacak durum. Dolayısıyla bu gerileme e, kolektif olarak ilişkileri hepimizin dikkat etmesi gereken bir zaman. Ama spesifik olarak sizlerin elbette ruh ve beden bütünlüğünüzü sağlayan alanda dediğim gibi kendinizi, hakikaten kendinizi sevmek, kendiniz için size iyi gelen şeylerle ilgilenmek, özellikle günlük hayat içerisinde sizi yoran, sizi geciktiren, konfor alanınızda size belki stres getiren ne varsa bu konuları elimine etmek için bu Venüs Retrosu'ndan yararlanabilirsiniz. Ama işinizin içerisinde halkla ilişkiler, insan kaynakları, sanat, estetik, yaratıcılık, tasarım olan, moda, kozmetik olan işler varsa burada işlere biraz daha dikkatli, özenli yaklaşmak lazım. Çünkü hoşnutsuzluklar ve memnuniyetsizlikler ortaya çıkabilir. Yeni işlere başlamamak oldukça mantıklıdır. Elinizdeki işi bitirmek, yeni gelen önemli işleri e, bence bunu bu tarihleri öncesine veya sonrasına bırakmak e, çok önemli. İş sözleşmeleri, anlaşmalar, ticari e, sözler verirken oldukça dikkat etmeliyiz. Çünkü bu e, hakikaten fikir değişikliklerine, e, vazgeçmelere yol açabilecek bir süreç. Hani kendinizi bu anlamda eğer para yatıracaksanız birinin sadece sözüyle e, yola çıkmayın ya da bir estetik durum varsa işin içerisinde, yaratıcılık varsa elbette bunu karşı tarafın beğenmeyeceğini ya da sizin beğenmeyerek daha sonra değişiklik yapabileceğinizi düşünerek ele alın e, diyorum sevgili arkadaşlar. Hepinize harika bir yıl diliyorum. E, gönlünüzdekiler gerçek olsun. Sağlık, neşe, mutluluk sizinle olsun. E, hepinize sevgiler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.